Ticaret Bakanlığı tarafından ilgili düzenleme 1 Ocak 2024 Pazartesi, yani bugün itibariyle yürürlüğe girdi. İşletmelere fiyat listesi zorunluluğu getirildi. Ticaret Bakanlığı'nın yiyecek ve içecek hizmeti sunan işletmelerin tarife ve fiyat listelerini görünür şekilde kafe ve restoranların önüne koymasına ilişkin düzenlemesi bugün itibariyle yürürlüğe girdi. Yiyecek ve içecek hizmeti veren işletmeler düzenleme doğrultusunda fiyat listelerini kapılarının önüne koymaya başladı. Burdur'un Bucak ilçesindeki işletmeci ve müşteriler yeni yönetmeliğe ilişkin değerlendirmede bulundu, düzenlemeden duydukları memnuniyeti dile getirdi. İşletmeci Şükrü Ünal, düzenlemenin hem müşteri hem de işletme sahipleri için faydalı olduğunu belirterek vatandaş artık yediği yemeğin fiyatını bilecek dedi.
Şu anda devletimizin verdiği uygulama şu anda çok güzel. Şimdi bir vatandaş geldiği zaman herhangi bir mesela bir çorba içecek, çorba kaç para? 50 lira. İçecek veya içmeyecek. O artık kendisi bilecek. Çünkü yediği yemeğin fiyatını bilecek artık. Aslında çok güzel bir şey uygulama. Şimdi biz kendimiz bile başka zaman başka restoranta gittiğimiz zaman ne yediğimizi, fiyatın ne olduğunu bilemiyoruz. Şimdi ona göre mesela ben şimdi bir vatandaş gelecek, mesela bir kavurma yiyecek, ciğer kavurma yiyecek, haşlama yiyecek, tas kebap yiyecek, fiyatını bilecek, ona göre yiyecek. Herhangi bir kasada ondan sonra ben ne yedim, şu fiyata çok pahalıymış, şöyleymiş, böyleymiş artık diyemeyecek vatandaşımız. O şekilde yani şu anda uygulamamızı, hazırlığımızı yaptık, bitirdik. Satışa hazırız şu anda. Bizim listemizde şu anda en pahalı yemek tas kebabı ve kavurma. Çünkü et fiyatları tabii biraz artış olduğu için şu anda çok şu anda en pahalısı tas kebabımız ve kavurmam gidiyor. Arkasından ciğerim devam ediyor. Ondan sonra beyaz etler ve köfteler de geliyor, şu anda geliyor. Bu şekilde yani. Şu anda bir vatandaş böyle tek kişi gelse en minimum 120 liraya karnını doyurabilecek. Mesela bir kuru fasulye pilav yediği zaman bunun yanında salatası, ekmeği, suyu, çayı hepsi ikram mesela. 120 liraya karnını doyurup rahatlıkla gidebilecek.
İşletmesinde mevcut uygulamayı düzenleme öncesinde de uyguladığını söyleyen işletmeci Durmuş Öztürk, Ticaret Bakanlığı'nın düzenlemesini yerinde bulduğunu söyledi.
Biz bu uygulamayı zaten en başından beri uyguluyoruz. Her masamızda menülerimiz, dışarıda menümüz mevcuttur. Herhangi bir şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık. Ticaret Bakanlığı'nın uyguladığı bu uygulamalardan da gayet olumlu ve güzel bakıyoruz. Yani herkes için, iki taraf için de bence en güzeli olması gereken buydu zaten.
Müşteri Gülsüm Yılmaz Atile de uygulamanın müşteriler açısından önemine dikkat çekti.
Vallahi çok güzel bir şey. Çünkü hakikaten zaman o kadar çok şey ki insan cebindeki parayı hesaplı gelmezse çok zorda kalıyor. O yüzden çok güzel bir uygulama. Fiyatına bakıyorsun, ona göre seçip ve ona göre yiyorsun. O çok güzel bir şey.